Federasyonu Genel Başkanı Mehmet Bülent Deniz bu krediyi değerlendirecek Skype konuğumuz. Sayın Deniz, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, hükümet bir e, paket açıklamıştı. Bireysel tüketici kredisi verileceğini açıklamıştı. E, bu zamana kadar nasıl gitti bu paketle ilgili uygulamalar?
Sadece pandemi kredisi, yani bireysel destek kredisi değil, e, yaklaşık olarak o, e, ekonomik e, ekonomiye istik kalkan paketinde yer alan vaatlerin hiçbiri yerine getirilmedi aslında. Biz bu konuyla ilgili yurttaşlardan gelen e, yoğun şikayetleri e, inceledik, gözlemledik ve özellikle üç kamu bankası eliyle verilmek, verileceği duyurulan ilk altı ayı ödemesiz sıfır virgül kırk dokuz faizli bireysel destek ihtiyaç kredisinin e, yurttaşlar tarafından yeteri kadar kullanılamadığı yönünde bir e, durum ortaya çıktı. Biz de bu konuyu Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'na sorduk. Dedik ki bu kredi için şimdiye kadar kaç kişi başvurdu, kaç kişiye verdiniz, e, verilen kredi tutarı ne kadardır diye. Gerek B D D K, gerek Hazine ve Maliye Bakanlığı bu konunun bankacılık e, mevzuatı kapsamında müşteri sırrı olduğu gerekçesiyle, ki bize göre son derece komik bir gerekçe bu, e, bilgi edinme talebimizi karşılamadılar. Bizim Hazine Bakanlığı'na e, bilgi edinme talebimizi e, iletmemizin e, üzerinden bir gün sonra bakan e, herhalde bizim bu e, başvurumuzla ilgili e, bilgi sahibi olsa gerek ki e, bir açıklama yaparak üç milyon dokuz yüz yetmiş yedi bin kişiye bu kredinin verildiğini ifade etti. Ama Sayın Bakan e, bu krediye başvurup da kaç kişiye verilmediğini e, açıklamadı. Bizce önemli olan nokta budur. Çünkü ya bize gelen şikayetlerin çoğunda e, krediye Mart sonundan itibaren müracaat edip halen dahi olumlu veya olumsuz bir cevap alamamış çok sayıda insanın bulunduğu, koşullara el verdiği halde krediye e, çıkmayan insanların olduğu e, ifade ediliyor. Tam aksine bir de krediyle ilgili herhangi bir e, kriteri yerine getirmemiş e, birçok vatandaşın da bu krediyi e, bir seferde e, başvuruyla alabildiği, hatta aynı ailenin birçok ferdine ayrı ayrı bu kredileri için yapılan müracaatları olumlu sonuçlandığı ifade ediliyor. Şimdi ortada garip bir durum var. Bireysel destek ihtiyaç kredisi pandemi e, kasırgasının estiği, ekonomideki tüm ayarları bozduğu bir dönemde gerçekten e, dar gelirli için, e, faturasını ödeyemeyecek, kirasını ödeyemeyecek insanlar için küçük de olsa bir ümit ışığıydı. Ancak görünen o ki pandemi kredisinde maalesef kamu, sadece kamu bankaları üzerinden yapılan bu uygulamada, ki özel bankalar e, bu uygulamaya katılmadılar. Gerek Cumhurbaşkanı gerekse Maliye Bakanı'nın üstü kapalı tehditlerine rağmen özel bankalar bu furyaya katılmadılar. E, kamu bankaları ile yapılan bu uygulamadan yararlanan tüketici sayısı, yurttaş sayısı son derece az.
Veya bu dağıtım adil bir şekilde yapılmadı. Aslında güzel bir ümit ışığı, güzel bir uygulama olacaktı. E, benzeri bu pandemi nedeniyle küresel anlamda birçok ülkede yapılan uygulamanın benzeriydi. Biliyorsunuz Almanya'da, İngiltere'de, e, İsveç'te, e, Güney Amerika ülkelerinde e, dar gelirli vatandaşın ekonomik sürdürülebilirliğinin sağlanması adına e, çeşitli devlet yardımları yapıldı. O mantıkla yapılan bir çalışmaydı ama dediğimiz gibi maalesef beklenen sonucu veremedi. Öte yandan mesele sadece pandemi e, kredisinin e, adil dağıtılmış olması değil, dağıtılmamış olması değil. E, bizim temel olarak toplum adına taleplerimiz vardı. Birincisi, özellikle bu dönemde gıda ve sağlık ürünlerindeki K D V oranlarının yüzde bire çekilmesi, hatta hiç alınmaması, e, iletişim, elektrik, su, doğalgaz, kira ödemelerinin faizsiz üç ay ötelenmesi ve daha önemlisi özel veya kamu bankaları fark etmez, bütün banka ödemelerinin faizsiz ötelenmesiydi. Bu e, talepin hiçbir yerine gelmiş değil fakat devlet erkanına baktığınızda, ekonomi yönetimine baktığınızda sanki büyük bir zafer kazanmış gibi çok sayıda vaat yaptık ve yerine getirmiş edasıyla ortaya çıkıp bir şeyler söylüyorlar ama yapılanlar sadece sözden ibaret kaldı. E, kesinlikle icraata yönelik hiçbir şey yok çünkü e, haberler gelmeye başladı. E, faturaların ödenememesi nedeniyle doğalgaz ve elektrik kesintilerinin başladığı yönünde tüketicilerden bize şikayetler var. Yine kira ödemeleriyle ilgili şimdi normalleşme sürecine geçildiği için haklı olarak e, dayanışma gösteren e, ev sahiplerinin artık bu noktadan sonra dayanışma göstermeyecekleri ve birikmiş kiraları talep edecekleri ortada. Oradan e, başlayan bir sıkıntı olacak. E, ama bütün bunları ödemek için insanın iş güç sahibi olması lazım. Maalesef iş güç konusunda da biliyorsunuz kısa çalışma ödeneği veya e, getirilen bir takım işten çıkarma yasakları gibi konuların hiçbiri uygulamaya geçemedi. İş yerleri e, mecburen insanları işten çıkardılar, tazminatsız çıkarmak zorunda kaldılar. Ortada çok ciddi bir kaosun önümüzdeki günlerde bizi beklediğini düşünüyoruz. Önemli olan sağlığımızın korunmasıydı, doğrudur ama sağlığımızla beraber pandemi sonrasındaki ekonomik sürdürülebilirliğimizin de korunması gerekirdi, sağlanması gerekirdi. Bu sağlanamadığı sürece bu toplum ekonomik olarak zayıfladığı ve e, iş yapamaz hale geldiği sürece e, sıkıntıların büyüyerek devam edeceği düşüncesindeyiz.
Bülent Deniz, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, bilgilerinizi, görüşlerinizi paylaştığınız için.
Hoşçakalın.